Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte nasıl yanımızda taşıyabileceğimiz uzaylı bir şey işte neydi ismini unuttum. Onu nasıl alabiliriz? Arkadaşlar bu yer, böyle bir yere gireceğiz. Dünyada böyle dünyada vardı böyle ne dünya işte. Dünya herkesin olduğu yer. İşte orada bir tane geçit var böyle uzay evi. Oraya gidiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Sonra buradan aşağıya gidiyoruz. Ve burada gördüğümüz bu yaratıkla birkaç kere savaşacağız. Ne zaman çıkacağı belli olmuyor bu arada. Sizde farklı çıkabilir, ben de farklı çekip çıkabilir. Sonra yok olmuyor bu saatte sen illa abonelik kazanmak için böyle yalan söylüyorsun falan demeyin. Her zaman farklı çıkıyor. Ben bu arada bunun kırmızısını almadım. Çünkü kırmızı istemiyorum. Evet. Bakalım çıkacak mı? Tamam, bu çıktı. Şimdi burada biraz beklememiz lazım. Ama ben video uzun sürmesin diye çabuk videoyu kesip geliyorum arkadaşlar. Ay, kesemiyorum. Şimdi arkadaşlar birazdan geldiği için şöyle yanımızda yani uzaylı olan böyle bu arkadaşımızın yanında tuttuğu böyle uzaylı şeyi almaya çalışacağız. Zaten bunu çoğu videodan da görmüşsünüzdür. Görmüşsünüzdür. Ay boğazım gitti. O zaman şunu mu gitsek yok. Bekleyelim. Yaklaştı çünkü gelmesi. Ama bence şöyle bir şey olsaydı direkt öldükten sonra bir dakika geçtikten sonra da gelebilirdi. Ya da içimizden mesela 50 saniye sonra da gelebilirdi. Bence böyle daha iyi olurdu. Bu da direkt çıkmaz arkadaşlar. İkinci denemede yok. Üçüncü denemede çıkmaz. Ama uzay PKX'de yani TV'de Kreatör birisinde üçüncü de çıkmış. Yani bilmiyorum. Üçüncü çıkması çok nadir. Birincide de birisinde çıkarsa ben artık şoka girerim. Evet. Bir bana da şey attı. Tamam, takas yapalım. Bekliyoruz. Bakalım ne koyacak. Bu da büyük hayranım derse de bir şey koymayacağım. Bilmiyorum çünkü sen isteği yolladın. Yani ben istemedim ama. Bir de hangi saat dost? Hem benim gri kedimi mi gördüm nereden? Bakalım ne koyacak. Ben de ona göre pet koyayım. Bir gri kedi koyayım bakalım ya da hava atmak için insanlar. Gri kedi koyayım bakayım ne koyacak. Bakalım.
Ya istemiyorum, bilmiyorum dedim ya. Bir de arkadaşlar, eğer siz birisine takas yolladıysanız ve hangi sadık dostu istiyorsunuz dersiniz. Arkadaşlar hangi sadık dostu istiyorsunuz dememeliyiz. Karşımızdaki önce onu diyecek ya da önce bir pet koyacak, biz öyle diyeceğiz. Ama bu direkt iki tane şey dediği için de ben takas istemediğim için şey oldu. Ben de bir şey koyacak ve Pams koyar diye şey yaptım. Böyle seviyesi bu arada 20 olanlara takas yolladığında direkt kabul edin. Kabul etmezsiniz sonra değerli bir pet çıkartıyor. Sonra siz de lütfen özür dilerim diye şey yapıyorsunuz. Ama istemiyorum ben şu anda. İstemiyorum. Ben takas yapmak istemiyorum ama. Ya istemiyorum, istemiyorum. Okuma yazmam mı yok? Bu kişiye çok gıcık oldum. İstemiyorum diyorum. Hala gönderiyor, gıcık oluyorum. Şöyle döneyim de beni yakalamazsın. Hı, ne alacak? Yok, yazmadım. Ay sesim gitti. Hı. Ya istemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum ya. Okuma yazması. Hayır bak hala gönderiyor. Beni gıcık yapmaya çalışıyor. Ben onu görmezden geleyim en iyisi. Gıcık oluyorum şöyle insanlara. Ya böyle şeyler yapmayın. İstemiyoruz diyoruz işte. Siz buna siz de bunu yaşadıysanız yani yaşadıysanız yani siz de böyle bir şey yaşar öyle bir yani ben istemiyorum diyorum. Siz hala gönderiyorsunuz. Eğer bir siz de öyle yaparsa hoşunuza gider mi? Hayır. O yüzden bize de yapmayın. O zaman tamam. Ya artık çıksın ne olur. Benim daha çok işim var. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Daha CapCut videosu yollayacağım da. Bir tane kutudan böyle neydi hani mor kutu var ya, böyle mor yüz, mor alt falan veriyor ya, onları açacağım. Sonra elmas kazanmaya çalışacağım. Çünkü yeni gün şey gelmiş. Bu gelmiş. Bunun dansını almaya çalışacağım. Sonra ay, sonra daha neler alacağım? Sonra bu gotik kızın şeyini alacağım. Bunu alacağım. Sonra daha bunu alacağım. Aa, bir sürü şey alacağım yani. Anlamışsınızdır ne alacağımı. O kadar alacağım. Bekliyoruz.
Keşke şöyle bir şey olsaydı. Bu evi gösterseydi biz de bu dünyada böyle bir kutu var olsun ve o kutuyu bulmaya çalışmam böyle çok gizli bir yerde olsun. Sonra o kutuyu açtığımızda bu ev çıksa çok iyi olurdu bu arada. Ben çok iyi olurdu. Mükemmel olurdu ama. Ama böyle gizli bir yerde olsun. Böyle binaların arkasında falan olmasın. Mesela robotun içine böyle girme özelliği gibi bir şey olsun ama onun için böyle deve hani şey dağ var ya, orada böyle bir tane kutu olsun böyle gizli. Tam böyle yerin altında tek üstü görünüyormuş. Eğer ona basarsak böyle robota artık giriş yapabiliyorsunuz falan dediğinde oraya girip de robotun içine girip de bence bu evi de kazanmak iyi olurdu. Ama yani düşüncem bu benim. Ama biraz değişik değişik şey dedim ama. Çünkü ben böyle direkt bulunmasını istemiyorum bir şeylerin. Ama dağa nasıl çıkacağız? Hadi ne olur çıksın. Hadi ne olur. Hadi. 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 Hadi inşallah. Bu da bu arada neydi? Hani var ya böyle bir şeyler alıyoruz. Az önce gösterdim böyle. Ben bu dansı alacağım falan. O yerde bence bu şey gelirse ama içinde başka şeyler olursa böyle tavuk kıyafeti gibi şeyler. Bence gelebilir diye düşünüyorum. Bakalım. Ay yetti ama ya. Zaten bunu bir elmas verip alıyoruz. Bende de var zaten bu. Ya iyice sinirim bozuldu. Ben videoyu durdurup geliyorum. Geldiğinde bu canavar geri döneceğim bu arada. Video bol uzun sürmesin diye yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldi. Bakalım gelecek mi? Bir de bu arada bir gizli bir şey buldum. Onu göstereyim. Yani gizli değil. Böyle hiç kimse bilmiyor bu arada. Bilenler de olabilir, bilmiyorum. Bakın burada oturabiliyoruz. <laughs> Bence çok komik. Bakalım burada oturabiliyor muyuz? Yok. Ama burada otursaydık iyi olurdu. Ya bunlara ne yaptınız? Bunlar ne suçu vardı? Bunlar tek böyle oturup izliyorlardı ya. Kesin o uzaylı yaptı. Ya gitmişler bunlar ya. Hayır. Acaba bu anlam mı? Bu pet daha geri dönmeyecek mi diyorlar acaba? Ay umarım <laughs> öyle bir şey değildir. Ya ben şuna kıyamam bak. Bunu şey yapmışlar bir de buna. Şu ikisine kıyamam ya. Diğer renklerden de dur buna kıyamam. Bir de şuna kıyamam. Ya neden böyle şeyler yaptınız? Bunların ne suçu? Aa bak buna bir şey olmamış. Gözleri açıktan. Buna bir şey olmamış. Ya bunların ne suçu vardı? Ay şeyi alayım ben de.
Ya ne suçu vardı onların? Ne yaptınız onlara? Kim yaptı bunu? Kesin Grinch ya da Finish yaptı. Kesin. Bir de bir şey diyeceğim. Sky nerede acaba? Bilen var mı? <laughs> Şey admin ve Nim de böyle şey bir tane böyle taş yeri var orada duruyorlar ama Sky yok. Acaba Grinch ve Finish Sky'ı kaçırdılar mı? Onun gücünü mü çaldılar? Yani onun gücünü istiyorlardı, öyle hatırlıyorum galiba. Ya da PKX'yi yok etmek istiyorlardı. Ay umarım öyle bir şey olmaz. Ay bismillah. <sighs> Hadi artık video bitti. Hadi video şey oldu. Hadi ya çık çık artık. Nerede bu? Bir de şey canı gözük çıkıyor. Aa, buradan kim düştü? Hep bu düşmüş. Şey, buna yüzü gitmiş. Bunu çabuk hastaneye götürmemiz lazım. Bunu kim buraya yapıştırdı bir de? Hı, gel bakalım. Merhabalar. Öldür öldür. Benimkini öldürmeyin. O siz kazanacaksınız şeyi. Siz alacaksınız kutuyu, ben alamayacağım. Hadi ne olur o çıksın. Delireceğim vallahi, delireceğim. Hadi ne olur ne olur. Heh, sonunda. Bu kaçıncı denemede çıktı? Ya beşinci denemede ya da altıncı denemede falan çıktı diye hatırlıyorum. Çok tatlı. Çok tatlı. Çok daha çok ama çok tatlı. Ama ben bunu kullanır mıyım bilmiyorum. Belki kullanmam ama bazen kullanabilirim. Ama ben bunu genellikle kullanmam. Zaten bedava aldım sonra. Neden o zaman almaya çalıştım falan demeyi. Belki ilerleyen yıllarda alırım. Yani ay kullanırım, alırım diyorum. Bu çünkü çok büyük geldi. Bence bunu biraz küçük, yani kurucular bunu biraz küçültse bence iyi olur. Çünkü bu çok büyük olmuş yani. Şey kadar olabilir. Mesela elinizle yuvarlak yapıyorsunuz ya işte. Böyle kocaman böyle bütün ellerinizi kullanarak değil, iki elinizi kullanarak böyle, ay bu çok güzeldi. Yani nasıl diyeyim? Şöyle şey göstereyim şunu. Tamam, gösteremiyormuşum. O zaman şöyle göstereyim. Paint, evet. Go to the paint. Şuradan göstereyim. Hı. Şimdi hani böyle yapıyoruz ya. Bak böyle. Ya şöyle ben bakın şöyle hani bu parmak böyle. Sonra bir parmak da böyle ya. Bu diğer elleri yapmadım. Şöyle de yapayım isterseniz. Bunlar da el. Ya yapamıyorum işte. Böyle yapıyorsunuz ya, elinizden iki parmakla yuvarlak yapıyorsunuz ya. İşte o kadar boy olsaydı bence o iyi olurdu.
Tamam. Bunu da kaydedeyim. O zaman aldığımıza göre hoşça kalın. Ben belki sonra bir video daha paylaşabilirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. O zaman hoşça kalın. Bir de yorumlar kısmında anlamsız ve video için videoda videoya göre yani böyle kötü şeyler yazmayın. Böyle videoda alakalı şeyler yazın. O zaman hoşça kalın.